Otel kale gibi oldu abi. Her tarafa adam yerleştirdik. Nesit öldü. Dışarıdakilerin direnci iyice kırılmıştır. Avukatı da yiyince... ...savaşla mahallenin bağı da koptu. Ya sinecekler... ...ya da kuduzit gibi saldıracaklar. Abi zaten geriye kala kala birkaç çocuk kaldı. İsteseler derlerinden bir şey gelmez. O iki çocuk sana sıktı da yol almak zorunda kaldın Serdar. Canlarını yaktık. Şimdi fırsatta canımızı yakmaya çalışacaklar. Senin yüzünden az daha ölüyorduk lan göt. Seni kim sikti de oğlum adamlara yerimizi söylüyorsun lan? Avukat zorla ağzımdan laf aldı abi. Ağzından mı? Aa! Ağzından hata yapanın ağzına sıkacan. Adamın başına ya girse dilinden gelirmiş kardeş. Bu sefer gömmek yok ha. Patlı yok sonra. Ne yapacağız götümüze mi sokacağız? Parçalar ayrık. Hem seni göte sokman da kolay olur. Sonra da nehre atarız. Amına kodumun topu sen iyice barbar oldun ha. Parçalamak da lan? Atacaksak tümden atak. Ben günaha giremem yarrak. Günah ha. Günah. <laughs>